Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugünkü videom arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ulu orta sıçan insanları izleyeceğiz arkadaşlar. Boktan ve en boktan videolar burada arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Hadi videolara geçmeden önce tabii ki de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ve kanala abone olmayı da unutmayınız alt taraftan. Bu arada arkadaşlar 20.000 aboneye çok az bir şey kalmış. Abone olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bu arada kar yağdı. Biliyorsunuz bugün günlerden pazartesi olması lazım. Evet, bugün ayın 18'i ve 18'inde videoyu atmam gerek. Umarım 18'ine yetişir.
Bak bunu buradan alın.
Bakalım nasıl olacak. İlk defa kışın böyle bir tepki videosu çekiyorum. Benim için de ilk olacak. Bakalım nasıl videolar var. Evet, hadi videoya geçelim. Şu an abla geldi. Açtı.
Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
Donunu açıyor yani, ulu orta sıçacak. Bekleyin. Midem bulandı ya. Üf, bu ne? Bitti. Bu herhalde gerçek ha. Bu arada videonun sesi yok bunun. Niye yok bilmiyorum. Olmasın da zaten telif yiyoruz ya seslerden.
Bak bunu buradan alın.
Telif yemekten bıktım. Bitti ve gidiyor. Hiç aldırış bile etmiyor. Ne oldu? Şu an duştalar. Iiii. Gördünüz mü? Ben buna inanmadım ama gerçekten çok pis. Ah. İyi. Bir de kurcalıyor ya. Ih. Cidden midem bulandı ha. Bu arada yarın tıraş olacağım. Saçlarım uzadı.
Ayağına doğru götür.
Bu gerçek olabilir. Yürüyüşünden belli. Cidden bu neydi lan şimdi? Bu gerçekten olabilir mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım kaç kişi olabilir yazacak. Evet arkadaşlar, şimdi çok iyi bir tane video var. Altına sıçan adam diye.
Bak bunu buradan alın.
Bakalım bu ne yapmış? Bunun da sesi yok herhalde ya. Yo, var mı? Heh, var, evet, ses geliyor biraz.
Петь, иди смотри.
İyi.
Ça va aller?
Çok pis ya.
Eh, t'es pas gêné ou quoi?
Cidden çok pis. Şuna bak. Midem bulandı.
Adam diyor, o adam yapmak istediği
2013 diyor. Oha, kaç yıl önce.
kuruma verin dedi. Kurum o zaman bakacak ki ya biz bu adam zaten buraya talipti.
8 yıl önce.
Demek ki bunlar da çalışıyor.
Bu adam var ya, bunu izledikçe kameraya küfür ediyorsun. Bazıları bilmiyor niye kameralar açık hani.
Diğer gibi dönüşüyor. Nasıl dönüşüyor? 6 milyonluk kamyonu bir yere götürecek, 5 milyon kamyon bir yere götürecek diye gidiyor.
Bu da merdivenlere gidiyor.
O vatandaş bunlarla pazarlık halinde. O adam şu anda çalıyor.
İyi bekliyor. Gidin abi. Tuvalet muvalet yok mu?
Yeri biliyor da adam bizi uzak durmak için, yani kendi ismini verdiği bu isim verip ya bak size diyecekler, eksik var diyecekler.
Midem bulandı ya.
Benim ismimi verin ki adam benden başkasına gitmesin, sizinle niye konuşsun veya sizi niye pazarlasın? Adam derdi bu. Adam kalkıp giderken o hareketi yapmasaydı adam şey olmuyor. O hareketi yapınca adam kendisini kamera oluyor.
Yani o sandım başta. O kadar uzun beklenmez.
Evet. Ankara'dan bile bu adam için geldiler araya girdiler hesabına. Tabii. Adam kendini yüceltiyor orada, bizi değil. Evet. Kendini yüceltiyor.
Sıçtı. Kalktın gidiyorsun şu anda. Oha, bir de net gözüküyor ya. Tuvaleti var herhalde.
Que isso, mano? Que
Ama gerçekten böyle
Caralho! Porra, mano! Mano, olha o que você fez aqui, meu irmão! Você é louco, mano!
Aynen kurgu. Asansör şakası herhalde.
Bak bunu buradan alın.
Viado, que que é isso? Ai, que nojo! Ai, Caralho, seu monstro!
Lan çıkamıyorum.
Olha isso! Olha isso! Ai, meu
Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
Deus! Ai! Ai, desculpa, sai daqui!
Lan bu ne?
Ai, ai, que nojo! Elevador capiroto!
Açamıyorum.
Sai daqui, não importa! Ai, que
Aa, açtım.
Ai,
GTA 5
ai, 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 ai.
Anam gel. Cidden 10 numara videoydu bu ya. Ben bunu bayağı beğendim. Acaba bunun kanalı var mı ki böyle şaka yapan kanalı? Arkadaşlar ben bilmiyorum ama varsa da yorumlara yazın da izlerim ya. Ben severim böyle şeyleri, kurguları.
Bak bunu buradan alın.
Böyle gerçek hayatta gidip de ulu orta yerlere sıçmayın yani. Çok kötü bir şey, rezil bir şey. Yani ben sevmedim açıkçası da siz sevdiniz mi bilmiyorum artık. Sevdiyseniz artık yorumlara yazın. Midem bulandı, midem kalktı artık. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada arkadaşlar şöyle bakayım, başka da yok ya. Eğer daha fazla bulursam bundan ikincisini de çekerim belki ileride. Şimdi hoşçakalın, bay bay diyorum. Alt taraftan da kanala abone olmayı unutmayınız. Ulu ortada sıçmayınız arkadaşlar bir yere ya. Gördünüz yani. Ben aratırkana İzmir'de bile sıçan olmuş yani. Bildiğin ülkemizde İzmir'de ulu orta sıçmış. Onu açmadım. Çünkü haberleri falan çıkmış, onu boş verin. Hoşçakalın, bay bay. Sizleri seviyorum. Siz de bizi seviyorsanız alt taraftan kanala abone olun ve videoyu beğenin. Bay bay.